İyi akşamlar. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün piyasalarda yükseliş hakimdi. Özellikle dolar 17.75 seviyesine çıktı. Euro ise 18 TL'nin üstünde işlem gördü. Dolar endeksi 106.85 seviyesinde, ons altın 1707 seviyesinde, gram altın 990, gümüşün ons fiyatı 18.85, gümüş TL fiyatı 11.20 civarında. Gümüş ve altın ons fiyatlarında Fed'in baskısı olduğu için düşük seviyelerde. Alım için ideal bir konumdalar diyebiliriz. Yarın Avrupa Merkez Bankası ve Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz kararını açıklayacaklar. Ben Avrupa Merkez Bankası'ndan faiz artırım bekliyorum açıkçası. Çünkü enflasyon artmış ve Euro da şu an düşük kalmış durumda. Dolar endeksinin artmasıyla Euro tarafında da bir faiz artışı bekliyorum. Bizim Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ise yine faiz artırıma gitmeyecek düşünüyorum. Yine faizi sabit bırakacak kanaatindeyim. Dolar endeksi geçen hafta 109 seviyesine kadar çıkmıştı. Şu an bir miktar düşüş, yani 106 seviye, 106.85 seviyesinde şu an. Emtia fiyatlarında bir toparlanma var ama öyle büyük çapta değil. Özellikle ons altın çok düşük kaldı. Ama gram altın doların yükselişinden destek alarak yine 985-990 TL aralığında kalıyor bu aralar. Dolardan destekle dedik, gram altın artıyor. Şu an alım için altın ve borsanın, gümüşün uygun seviyeler olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü doların artmasıyla emtia fiyatlarında düşüş oluyor. Bu düşüşler haliyle dolar artarken gümüş, altın gibi emtialar düşüyor. Borsa düşüyor. Kaç gündür Bitcoin tarafında yükselişler var ama 19.000'den 19.000 dolardan hatta 22.000 dolarların üstüne kadar çıktı Bitcoin. Bu FED öncesi toparlanma var. Ama ben yine bu ayın 27'sinde Fed'in faiz artırımıyla beraber hani kaç gün öncesi tekrar düşüş olacak. Fed artırımı, faiz artırdığından sonra Bitcoin tekrar bir toparlanmaya girecektir. Şu an toparlanma var Bitcoin'de. Dedik. Altın için şu an alım zamanı. Çünkü altın, gümüş, borsa şu an düşük seviyelerdeler dedik. Bunlar özellikle sonbahara doğru yükselişe geçeceklerdir. Bir mal yüksek fiyattayken alınmaz. Düşük seviyedeyken alınır. Altın gramı onsun şu an 1700'lere kadar düşmesi ama sonbaharlarda altın onsunun 2100-2200'lere kadar çıkmasıyla altın gramı 1400 hatta 1500'lere kadar çıkacaktır. O yüzden uzun vadeli yatırımcılar bunları fırsat bilip ucuzken almalıdır. Eğer şu an insanlar işte altın düşüyor, altın niye artmıyor, altını satalım diye düşünenler var. Siz eğer satarsanız kaç ay sonra örneğin dolar aldınız, euro aldınız, o zaman onlar düşer, altın bu sefer yükselir. Altın yükselirken oradan çıkıp tekrar altına gelseniz o zaman altın yüksek seviyelere çıkar, oradan millet satar. Siz yine zarar edersiniz. O yüzden şu an elinizde eğer aldığınız altın, gümüş varsa bunları satmayın. Nakit paranız var diyelim. Nakit paranız varsa gidip tabii ki şu an borsa ucuz. Borsa alabilirsiniz. Bitcoin alabilirsiniz. Euro alabilirsiniz. Bunları uzun vade olarak düşünüp uzun vadede çok iyi kazançlar elde edebilme şansınız var. Özellikle çeşit yaparak. Örnek vermek istersek 100 bin liranız var. 100 bin lirayla 4'e bölüp 25 binle altın, 25 binini gümüş, 25 bin lirasını euro, 25 bini borsaya da bitcoin'e ayırabilirsiniz 4'e ayırarak. Hangisinde düşme olursa da hepsi bir anda düşmez.
Bir iki tanesi düşerken diğerleri artar. Hiç olmazsa zarar etmezsiniz. Bunlar tabii uzun vadede hepsi de size kazandıracaktır. Tabii uzun süreli düşünme, uzun süreli yatırım yapma hayaliniz varsa böyle yaparak kazanabilirsiniz. Ha, eğer sadece yine uzun vadeli yatırımcıysanız altın, gümüş aylık olarak elinize geçen nakit parayla altın, gümüş alıp miktarınızı artırarak yıllara doğru birikim yaparak hem miktar arttırarak hem de fiyatlarının artmasıyla iyi kazanç elde edebilirsiniz. Kendinizi enflasyona karşı koruyabilirsiniz. Eğer dediğim gibi 100 bin, 200 bininiz varsa bunu 3-4 çeşide bölüp hangisi artarsa oradan karı alıp satabilirsiniz. Eğer al satçıysanız. Tercih sizin. Bugün anlatacaklarım bu kadar. İyi akşamlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.